Merhaba, ben Mimar Mustafa Çiçek. Bugün size son yıllarda ülkemizde büyük önem arz eden kentsel dönüşümden bahsedeceğim. Kentsel dönüşüm, bir kentin olası bir tahribata önlem amacıyla veya bir tahribat sonrası sistematik bir şekilde yeniden inşası demektir. Bu yenilenme sürecinde kentte yaşayanları sadece mekansal olarak değil, sosyal, ekonomik ve hukuki olarak etkilemekte. Kentsel dönüşümün temelinde ülkemizde yaşanan 1999 Marmara ve 2011 Van depremleri yer almakta. 1999 depremi sonrası statik mevzuat yeniden ele alınmış ve daha dayanıklı binaların inşa edilmesi hedeflenmiştir. Van depremi ise 2012'de çıkarılan 6306 nolu yasanın tetikleyici faktörü olmuştur. Bu yasanın asıl hedefi riskli olduğu devlet tarafından belirlenmiş binaların hızla yenilenmesini sağlamaktır. Riskli bir bina sadece bir kat malinin başvurusuyla yıkılabiliyor, 3'te 2 oranındaki fikir birliği ile de yeniden yapılabiliyor. Kentsel dönüşümün konutlardaki mekansal etkisi ise yıllar içinde değişkenlik gösterdi. İlk olarak 1960'lı yıllarda sayfiye yeri olarak kullanılan Kadıköy'deki müstakil evler yerlerini zamanla 3-4 katlı apartmanlara bıraktı. Günümüzde bu dönüşüme direnen müstakil evlerin sayısı bir elin parmaklarını geçmemektedir. Kentsel dönüşüm ile Çevre Bakanlığı'nın düzenlediği yeni imar kanunu yeni binaların hacmini arttırarak hem kat maliklerinin dairelerinin küçülmemesini hem de müteahhit firmalar için bu yenilemenin ekonomik yönden avantajlı hale gelmesini sağladı. Süreç içerisinde bu imar planı revizelere uğrayarak yeni dairelerde belirli bir büyüklükte balkonların yapılmasını zorunlu hale getirdi. Fakat bu sefer de bu balkonlar bir oda gibi üç tarafı kapatılarak ve pencere konularak odadan farksız hale geldi ve kağıt üzerindeki işlevini yitirdi. Günümüzde özellikle pandemi süreciyle birlikte konutlarda belirli bir miktar balkon olması yeni kullanıcılar için önemli bir tercih sebebi olmakta. Yeni dönemde bakanlık tarafından sınıflandırılmış doğru firmaların belediye tarafından tedbirli olarak denetlendiği bir sürece girmiş bulunmaktayız. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.